Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, saygıdeğer, saygıdeğer dekanlarım, değerli bilim insanları, sevgili öğrenciler. Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü ve Araştırma Dekanlığı tarafından düzenlenen Erciyes Üniversitesi iki bin yirmi üç Akademi Ödül Töreni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli konuklar, sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin hatırası önünde saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Sayın Dekanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hitaplarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Evet, e, öncelikle saygıdeğer hocalarımız, saygıdeğer mesai arkadaşlarımız desem daha iyi olur. Çünkü biz hep beraberiz. Aynı çatı altında bir aile e, edasıyla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Özellikle e, marifet iltifata tabidir. Dolayısıyla e, bu iltifatı ortaya koymak için e, bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben araştırmacılarımızın bu manada sadece burada olan e, hocalarımız, mesai arkadaşlarımız değil, burada e, bu sene olmayan ama bir sonraki sene e, burada olacak arkadaşlar üniversite çatısı altında bütün e, akademisyenlere saygılar sunarak konuşmama başlamak istiyorum. İlk defa böyle bir program düzenlemek istedik. Burada amacımız belli. Üniversitemizin araştırma üniversitesi olma parametrelerine katkı sağlayan araştırmacıların bir sıralaması olarak değerlendiriyoruz. Ancak listeye giren girmeyenin her, herkes için gönlümüzde yeri ayrıdır. Onu her zaman ifade ediyorum ben. Özellikle yapılan araştırmaların ortaya koymuş olduğu çıktıların değerlendirme süreçlerinde tabii ki yegane amacımız var. Bir kere şehrine, ülkesine ve tüm insanlığa katkı sağlayan değerli araştırma sonuçlarını biz çok önemsiyoruz. Ancak e, kabul etmek lazım ki çok sizleri istatistiki bilgilere boğmadan bazı parametrelerin de değerlendirme süreçlerinde başlıklara ayrıldığını düşünürsek ki bu yüzde kırk kalite, yüzde kırk kapasite ve yüzde yirmi işbirlikleri olarak dolayısıyla bu toplantımızın ana başlığını ortaya çıkarmış oluyoruz.
Bunları ortaya koyarken de e, tabii ki hadi araştırma yapınla olmuyor. Araştırmacılarımızın bir kere e, moral motivasyonunu yüksek tutabilmek, araştırmacılarımızın imkanlarını zorlayarak da olsa katkı sağlamak, artırmak bizim en temel görevlerimiz arasında olduğunu düşünüyorum. Çünkü konuştuğumuz başlık eğitim öğretime de yansıyacak bir başlıktır. Siz Ar-Ge faaliyetlerinde ne kadar üst düzeylerde araştırma içerisinde olursanız o üniversitenin gerçekten eğitim öğretim katkısı da üst düzeylere çıkmış olmaktadır. Bakın ne yaptık? İkinci eğitimi kapatalım dedik. Ben senato üyelerine huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ne yaptık? Yaz okulunu kapatalım dedik. Çünkü araştırmacıların bu konularla zaman kaybetmeye vakti yok. Tabii ki her fakültede ikinci eğitim süreçlerimiz yoktu ama baktığımızda yedi sekiz fakülte ve yirmi bir yirmi iki programda ikinci eğitim faaliyetlerinin devam etmesi bu manada eksi olarak gözüküyordu. Çünkü enerjimizi belirli çalışma odaklarında tutmamız gerekiyor. Bunları yaparken tabii ki şunu da unutmamak lazım. Ee, özellikle disiplinler arası çalışmaları da teşvik etmeye çalışıyoruz. Araştırma üniversitelerinin bu seneki toplantısında e, özellikle sosyal alandan bir sunum A D E P projelerinde tercih ettik. Bu sunum o kadar dikkat çekti ki, çünkü hakikaten sosyal alanların da ön planda olacağı araştırmalara ülkemizin çok ihtiyacı var. Onun için bu süreçlerde biz ayrım yapmaksızın hep beraber bütünleşik olarak hareket etme süreçlerinde oluyoruz. Tabii ki üniversite yönetimi olarak göreve geldiğimizde önce öğrenci, sonra araştırma dekanlığı, arkasından kalite ve strateji geliştirme koordinatörlüğü gibi böyle e, tatlı müdahaleler ile sistemi takibe almamız gerekiyordu. Ki geldiğimiz noktada özellikle e, bu söylemiş olduğum öğrenci araştırma dekanlığı ve e, kalite ve strateji geliştirme koordinatörlüğünün fakülte ziyaretlerini ben çok önemsiyorum. Bunlar bizim için çok önemli. Araştırmacılarımızın bir araya gelmesi, öğrenci dekanlığıyla öğrencilerin bir araya gelmesi ve özellikle kalite ve strateji geliştirme koordinatörlüğünün yapacağı toplantılarda, çünkü biliyorsunuz BİDİR'ler bizim için birim iş değerlendirme süreçleri burada e, önemli olacak. Çünkü oradan Kurum iç değerlendirme KİDİR'e ulaşmış olacağız. Erciyes Üniversitesi Araştırma Üniversitesi oluyorsa ve bu platformda kendini iddialı bir şekilde devam ettirecekse artık argümanları bu şekilde geliştirmek zorundayız. Ancak bunları yaparken de korkutmak, ürkütmek anlamında değil. Bakın, özellikle bilimsel araştırma projesinden bazı iyileştirmeler yapmaya gayret ediyoruz. Bizim bu sayıları artırmamız lazım ve göreceksiniz, söylemiş olduğum bu müdahalelerin sonucu olarak orta vadede gerçekten araştırmacı sayısının arttığını ve hep birlikte ülkesine, şehrine, tüm insanlığa katkı sağlayan bilim insanları olarak üniversitemizi yükseltmeye gayret edeceğiz. Ve bunları da hep beraber yapacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle gerçekten süreçlerde her zaman emek veren, çalışmalarıyla bizlere katkı sağlayan e, siz akademisyenlerimize tekrar tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunmak istiyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Araştırma Dekanı Profesör Doktor Sayın Gökmen Zararsız'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Sayın Rektörüm, rektör yardımcılarım, dekanlarım, müdürlerim, kıymetli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler. Bugün akademi ödül töreni kapsamında altı ana başlıkta yüz elli iki öğretim üyesi, on iki yüksek lisans ve doktora öğrencimize ve bir fakültemize ödül belgelerini takdim edeceğiz. Öncelikle kapsamı nedir? Burada alan dinamiklerini gözettiğimizde Erciyes Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç yılı Araştırma Üniversitesi performansına genel düzeyde ya da fakülte birim düzeyinde en fazla katkıyı sunan araştırmacılar bugün ödül alacaklar. Burada beyana ve başvuruya esas bir durum söz konusu değil. Yani sizler burada bir çıktı beyan etmediniz, Avesis gibi veri tabanlarını kullanmıyoruz. Doğrudan Araştırma Dekanlığı bünyesindeki kurumsal araştırma veri tabanı dikkate alınarak bir değerlendirme gerçekleşiyor. Veriler doğrudan kaynağından çekiliyor. Örnek veriyorum. Yayınlar Web of Science veri tabanından çekiliyor. Bütün yayınlar fakülte, birim ve araştırmacı düzeyinde eşleştiriliyor. Bu yayınlar Q bir, Q iki dilimde mi, Open Access mi, işbirliği var mı gibi bunlar hepsi araştırma dekanlığı uzmanları tarafından tek tek değerlendiriliyor. İkinci bir uzman tarafından da değerlenerek, değerlendirilerek bir geçerlilik çalışması yapıyoruz. Sonrasında da fakültelere bu verileri paylaştık. Fakültelerimizden de bir doğrulama alarak nihai listeyi belirlemiş olduk.
En fazla atıf alan akademisyenlerimize belge takdimi yapılacaktır.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sayın Rektörümüze Sayın hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz.